Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine solo Egg Wars'a girdim. Village haritası arkadaşlar. Bu haritayı biliyorum, birkaç kere oynamıştım galiba. Ayda lan, demirler diğer taraftaydı değil mi? Biliyorum dedim, rezil oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar, Egg Wars maceralarımıza devam ediyoruz. Ee, şeyi bayağı bir sevmişsiniz arkadaşlar, soloyu. Solo at solo at falan diye bir ton yorum geldi ve ben de solo çekiyorum. Bu ellinci bölüm arkadaşlar. elli bölüm. elli bölüm Egg Wars sadece bu kanalda arkadaşlar. Ona ileriki günlerde özel bir şey gelir mi bilmiyorum. Hani bir montaj falan yapabilirim, öyle bir düşüncem var ama yapamazsam da kusura bakmayın, yüzde falan yaparız artık. Ee, elli bölüm nasıl geçti anlamadım bile abi. Gerçekten süper yani. Çok eğlenceli bölümlerdi. Harika bölümlerdi. İnşallah daha fazlası gelir arkadaşlar. Bu arada daha fazla değmişken aklıma geldi. Aklıma geldi. Daha fazla Egg Wars istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ona göre ben de elimden geldiğince hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım. dokuz, on ol. Tamam, şunu iki yap. Çünkü altın elma kasılacağız. Ee, dışarıdan biraz şey kasılalım bir saniye. Bana gelen giden yok değil mi? Şu sen gelmeye teşebbüs etmiyorsun. Sen hacı abi, sen de gelmiyorsun. Tamam, ben size geleceğim ama. Hiç kusura bakmayın yani. Şöyle hemen altın elma kasılmak için şuradan da şey alalım. Şunun komplesine yemek alacağım abi. Şöyle şu üç, şu dört kazmayı oraya koyacağız çünkü. Şöyle. Oo, bir tane egg gitti abi. Ben egg'imi şöyle bir kaplayayım da abi. Hack make vardır. Hız hack'i falan kullanıyordur. Bir şey yapıyordur. Onlar hemen kolaylıkla ölmeyelim. Hop, birazcık lag var arkadaşlar yine serverda falan. Yapacak bir şey yok yani. Laglı laglı oynayacağız. Ee, kimin egg'i kırılmıştı? Kırılan gitti galiba, aynen. Temizlediler. Ee, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Biraz da şöyle zırh alayım da bir tane. Ne olur ne olmaz yani. Şöyle şimdi bir tane e, balta mı alsam ya? Balta alayım abi. Bora biriksin, ben de bu arada altın elma alayım üç tane. Şöyle. Tamam, süper. Güçlü gideceğim arkadaşlar. Bir gideceğim, bir daha büyük ihtimalle gelmeyeceğim base'e. O yüzden tam gitmeye çalışıyorum. Şu ortaya gidiyor. Bu Raze'in şeyini bir patlatalım arkadaşlar. Hatta biraz daha bir tane de kazmalayıp direkt gideyim. Şöyle. Tamam, süper. otuz altı tane şey yetecek mi ondan emin değilim ama. Sinir oldum şu an. Hop şöyle, tamam. Şimdi şuna yine altın elma ver. Ee, bir tane balta. Şöyle. Kazma. iki. Kazma alalım. Gerisine de blok alayım, en azından yetsin abi. Tamam mı? Şunu da şuraya koy. Tamam, süper, her şey iyi. Şimdi şu tarafa gideceğim. Şuna gideceğim çünkü bu ortaya gitti. Öyle bir yanlış yaptı. Şöyle. Ve bu bana gelmesin diye hemen benim yolu kıracağım ölürsem falan diye arkadaşlar. Ve dönüyor base'ine. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Hoppa şuradan gireyim. Şu tarafta zaten. Şey, egg içeride miydi? Neredeydi lan? Egg dışarıdaydı, dur. Şu tarafta. Hop şöyle şunu bir aşağı atayım önce. Hop şey, sen bir uç abi, nasıl uçmadın gözünü seveyim. Hop gitti, tamam. Hemen egg'ini kırıyoruz ve arkadaşlar geçmiş olsun diyoruz. İçeride zaten şu an. Hop şöyle nereye gitti? Benim Ege gitti abi. Çıplak elle kıramaz. Çıplak elle kıramaz. <laughs> Yaptığı şeye bak ya. Arkadaşlar şimdi bu gittiğine göre oraya ben tekrar base'ime dönüp diğer taraftakine gideceğim. Çünkü hani mecbur. Ee, diğer taraftaki tehlike bayağı. Hah tamam. Demeyi çalmadık. Şimdi birazcık daha altın elma falan alacağım arkadaşlar. Yemek alacağım. Şu yandakini de bitireceğim. Önce yanımdakiler. Önce yanımdakiler. Şöyle yapalım. Hiç altın elma da yemedik demin. Gerçi demin de. Şöyle şuna bir yemek al abi. Tamam mı? Şu blok yeter yetmez ya. Ulan hepsine yemek almayaydım keşke. Neyse gerçi o da gerekli ama ortaya mı gitsem? Ortaya yanımdakini de patlatayım. Ortaya şu benim yandaki yoldan gideyim arkadaşlar. Bence en mantıklısı odur. Ne diyorsunuz? Ee, ne yapıyorum ben bak gene. Şöyle şuna da altın elma ver. Hızlı alıyoruz zaten, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yap. Tamam. Tamam yardır abi. Hangi takım patlatmış takıma gitmeyeyim? Yeşil. Harbiden patlamış bura. Bitmiş ve de ölmüş adam. Ben ortaya gidiyorum arkadaşlar o zaman. Hiç gerek yok. Ve kendi yerimden ortaya gitmeyeceğim. Kendimden ortaya yol yapmayacağım yani. Ee, çok riskli arkadaşlar. Şöyle hızlı bir çıkalım. Hoppa tamam. Tamam süper. Güzel ilerliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz abi. Ortaya bir gidelim. Şöyle yolu da biraz bozayım hem de hızlı gideyim. Bir tane altın elmayı öyle dalayım ortaya. Burada elmas falan neredeydi abi? Şuradan altın alalım. Şurada mıydı? Bakıyoruz. Yok. Şurası mıydı? Abicim neredeydi burada elmas ya? Ha ki ortalardaydı değil mi? Şöyle içeride değildi, bir yerin içinde değildi galiba. Şuradan toplayalım. Burada bir yerde olması lazım bu elmasın da. Şurada mıydı? Ha burada tamam. Üçüncü seviye. Of süper. Direkt okyay alacağım arkadaşlar. Bu arada bu biraz daha biriksin. Ben başka elmas daha vardı şu tarafta galiba. Onu da toplayayım. Şu tarafta aynı yerde bir elmas daha var. Süper. Tamam. Oo bu da level üç. Ortadan iyice kasılırsak oyun bizde olabilir arkadaşlar. Ama ek kıran reisler var onlara karşı da. on iki şey alsam yirmi de toplayıp zırh alayım abi. Bence. Değil mi? En mantıklısı odur yani.
otuz üç, on iki, tamam yeter yeter. Çok riske girmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir elmayı. O benden kaçması lazım. Şöyle kimse görmesin beni. Hop şöyle gideyim. Şöyle bilerek yolu bozdum arkadaşlar. Gelen giden yok zaten. O arkadaş gele... Oha düştü. Gelebilir. Ben ee, Diamond var mıydı bizde? Onu hatırlamıyorum. Yukarıdanmış lan. Yol düşecektim neredeyse. Önce bir ok yapayım da abi. O bana gelecek çünkü ben biliyorum. Tamam şöyle bir ok yapacağım önce. Burada diamond yoktu galiba. Sadece ortada çıkıyordu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ama inşallah yanlış hatırlamıyorum. Zaten gerçi ne yapacağım ki ben diamond'ı başka. Şöyle yapalım. Zırhımı hemen bir alayım. Şöyle bir demir zırh alayım. Ortaya gider. Oradan milleti keseriz zaten. Şöyle şunları at. Şunu atma. Şunu at. Şunları giy abi. Şunu at. Şunu giy. Ok alayım bir ton. Şöyle bir ok al. Hatta bunun hepsini ok al sen ya. Altın elmam var benim. Şöyle bir keseyim, bana gelen giden var mı? Şeymiş o, tamam. Şurayı bir aç. Şimdilik iyiyiz arkadaşlar da. Şurayı biraz daha kapatacağım şöyle. Obsidyen de yapmak istemiyorum abi de. Nerede bunlar? Hop ortaya falan gidiyorlar. Tamam. Şimdi en azından şey yapayım arkadaşlar o zaman. Şu altından bir kazma yapayım. Tamam mı? Onun şeyliğe. Bir, e, elmas kazmamız olsun yani. En azından şunu da bir şuraya atayım. Onlar hepsi orada dursun ya, almayacağım. Ee, blok alayım, blok blok blok. Şunları bir şöyle yukarı atsana sen bir. Ha. Şuradan bir blok al abi. Bol bol. Şöyle. Tamam süper. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. <laughs> Şöyle. Bize direkt yol yok hiçbir yerden. Yani ortadan falan direkt yol yok. O güzel bir şey. Buradan düşmeyiz değil mi? Tamam. Şöyle şimdi. Şu ortaya yol yapan arkadaşın yolundan ona bir... Oo, bir ek daha gitti. Süper. Bu hangi base abi? Purple. Purple bir yeri kırdığına göre Purple demin giden arkadaş ve onun base'i şu an boş. Süper yani. Şöyle gidelim hemen kıralım. Arkaya bakacağım. Hop. Purple birini öldürdü. Birazdan şöyle bir şey yapacağız. Purple'da biz kırdık arkadaşlar ve Pink kaldı. Pink'i de gördüm abi ama ortaya yolu yok. Sıkıntı. Pink'in ortaya yolu yok. Purple'lı geliyor. Gel bakayım şunu bir temizleyeyim de abi. Başa bela olmasın. Gel bakayım Purple'lı.
Hop bir yere kaç, okla düşüreyim. Hop abi buna vurulmuyor. Bende lag var kesin ya. Hop gitti. Tamam. Oo, Siyan'la teke tek kaldık. Şey Siyan'la diyorum. Siyan benim değil mi? Pink'le. Aha Pink'i gördüm. Büyük ihtimal bana gidecek. Ben bunu öldüreyim. Base'inde de olsun. Şöyle. Şunu bir öldüreyim abi. Öyle gideceğim. Şöyle. Abi çok lag var ya. Hah öldü tamam. Şimdi Pink'e Pink'e Pink'e. Pink bura mı lan yoksa? Ha yok. Pink neresiydi abi? Şöyle ortaya gidip bakacağız. Hop şöyle. Yok daha buralar değil. Tamam büyük ihtimal oyun bizde arkadaşlar ama çok da emin olmak istemiyorum kendimden. Şöyle bakacağım base'lere. Purple ha pink şu taraftaydı değil mi? Hatırladım hatırladım hatırladım. Yardır abi yardır yardır, bu güçlenmeden bunu bir uçuralım. Ortaya yol yok bu terbiyesizden ya. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şuradan oraya yol yapayım, oradan geçerim değil mi? Şura pink olduğuna eminiz değil mi? Tamam. Adam orada mı göremedim. O buradan yukarıya yol var. Direkt yol yapmamıza gerek yok, süper. Şu lag da olmasa var ya, şu oyun tadından yenmeyecek de. İşte şu lag öldürüyor insanı ya. Yana geçti. Kazmayı aldı, kıracak arkadaşlar. Kırsın, hiç umurumda değil. Ben direkt onun base'ine gideceğim yani. Şöyle bir ye. Base'i terk etti. Kendi salaklığı yani. Başka bir şey değil. Ve o o kadar güçlü değil abi. Kıramaz yani büyük ihtimal. Şöyle direkt kırıp onun gittiği yerden gideceğim ona. Base'in base'e yetişmeden yani. Şöyle şunu bir kır abi. Tamam. Şöyle bir çıkalım yukarıya. O da benim egg'i kıracak büyük ihtimalle. Öyle ona benziyor. Hop güle güle ve G G arkadaşlar. İşte bu kadar. Baya basit oyun oldu abi. Süper. Arkadaşlar dediğim gibi böyle beğenirseniz solo böyle arada gelecek. Ee, geçenki girdiğimde de kazandım. Bunda da kazandım. Solo'da video dışında hiç oynamıyorum ama solo daha hani kendimizi zora alıştırmışız. Team daha zor. Genelde biz tek başımıza oynadığımız için teamlerde de. Solo'da da bayağı bir kolay kazanıyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir solo bir normal ya da işte hangisini severseniz ona ağırlık veririm. Neyse teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars yani yumurta savaşları istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.